Herkese merhaba arkadaşlar, NoFax Machine'den ben Umut. Yine yeniden FIFA 16'da karşınızdayız. FC NoFax Machine tamamı Türkiye Süper Ligi'nde oynayan oyunculardan kurulu kadrosuyla birinci klasmana kadar çıktı. Hepimizin gururu oldu. Yani izleyenlerin, o 20 kişi falan izliyor zaten. Onların gururu oldu. Şimdi birinci klasmanda ikinci maçımızı oynamak için hazırız. Rakibimizi bekliyoruz. Aranıyor. Haydi bakalım kimle karşılaşacağız. Evet, rakibimiz Maestro United isimli bir kardeşimiz, Brezilya forması var. Bakalım kadrosu nasılmış. Kadrosu, evet. Bunu hep söylüyorum ama bu sefer rahatlıkla söyleyebilirim. Şu ana kadar karşılaştığımız en iyi kadro arkadaşlar. Yuh. Şuraya bakın, şu 11'ini satsanız var ya 500 bin jeton gelir. 1 milyon jeton gelir. Bu ne arkadaş? 4-3-3, orta sahası biraz zayıf diyeceğim. Bale, Modric, Pogba var. Yani ayıp denen bir şey de var yani. Neyse, biz elimizden geleni yapacağız. Eto ile gol arayacağız.
Fired away.
Haydi. Çok güzel başladık.
That pass, it wasn't an accident.
Mehmet Topal affetmiyor.
He read the mind of the opponent. Well, this is how the home team shape up.
Bu.
Samir Handanovic starts in goal.
Kavanda yürü abi. Hop. Haha.
Andrea Barzagli starts with Giorgio Chiellini as the centre-backs.
Çok ayağımızda top tutmamamız lazım. Pas da vermememiz. Hiçbir şey yapmamamız lazım bunlara karşı başarılı olmak için.
Ronaldo plays up front with Alexandre Lacazette.
Taca atacağız, devamlı. Topu taca atmamız lazım.
Looking good, this move.
Arda. Abi bu ne? Nasıl aldı herif onu? Yuh.
Done well to stop that one.
Muslera sana çok iş düşüyor bu maçta. Nani. Snyder. Evet, çok güzel. Çok güzel. Haydi Arda. Haydi Arda, gönüller seninle. Ver Eto'ya. Eto değil o.
That's very good positional play, and he's read the situation perfectly with that interception.
Of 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 of.
He might get through.
Caner. Tutamaz ki. Aa, fark geliyor.
Straight away.
Fark.
He does not need a second invitation, does he, this boy?
Fark geliyor. Hiç şansımız yok lan.
The goal from Cristiano Ronaldo.
Ya izletme bari.
He stroked it home first time. Really classy, composed goal that.
Onlara karşı alacak önlem falan da yok. Ne yapacağız?
So the first goal, it's 1-0.
Haydi Caner.
That's a good challenge between the two of them there.
Caner bırakma abi, bırak. Evet, alacağım ben şimdi onu. Kapacağım, senden haberin yok. Uuu. Ya. Ya!
Still got the ball, still progressing.
Çekecek.
Out wide they went for the position of the defender.
Ya Semih Kaya senin de...
Acted very promptly and decisively.
Abi nasıl attırdık onu?
Ben Arfa. Tom. And shoots! Taking the chance with the shot there.
Yeah, I thought he might have done better there.
Gol pozisyonu bulabilirsek bir başarıdır.
Bit of time and space position.
Ben öyle bakıyorum. Eto indirebilir misin?
They've lost the ball.
Aferin lan Kavanda. Aferin lan. Aydın hani.
Nani.
At lan. Snyder bir şey yapabilir misin? Çok zor. Korner.
Strong tackle, and one that's led to a corner.
Belki bir şans. Nani kullanacak korneri. Kullandı. İçeride Mehmet Topal var. Mehmet Topal'a gelmedi. Semih vur bitir işi. Ah ah.
Well blocked.
Şut çektik lan. Bu da bir şey.
Ben
Abi ya.
Real individual charge here with the ball.
Abi ya.
He's still going.
Yok öyle bir şey. Öyle bir şey yok.
Turan. Topal.
Güzel güzel güzel. Sakin çıktık oradan. Bravo. Haydi Arda. Haydi Arda, gönüller seninle oğlum. Haydi Arda. Puh.
Giving the ball away now.
Kavan da müdahale et. Oğlum vücut koy, bir şey yap lan.
Lacazette!
Kurtardı mı Muslera onu?
Because of that deflection.
Kurtardı tabii. Nani müdahale. Bırakma bırakma bırakma. Evet evet olsun. Çok güzel. Bir şey yok.
Despite protest, a foul by Nani.
Ya resmen attı kendini. Top da onlarda ayrıca ya.
Sharply done to restart it here.
Bak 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 bak.
Shot on! Great save by a diving goalkeeper.
Çok rahat oynuyor herif ya.
Referee's given a corner.
Nice bit of footwork.
Now the shot! Very good stop here. Get it away. Corner again.
Uzun oynayacak. Orta yapacak. Of be of be, ne ağır adamlardan oluşuyormuşuz lan biz.
Goalkeeper plunged to make the save.
Meireles yürü. O ne lan? O ne lan? İyi ya, indirin abi indirin, faul yapın sık sık.
Could be a booking here.
Belki sakatlanırlar, bir şey olur. Başka yapacak hiçbir şeyimiz yok yani.
The big decision for Arsenal up sticks from Highbury.
Aa.
A splendid stadium, but a small one by modern standards.
Alın! Nani yetişebilecek mi? Nani yetişti.
Highbury's down money.
Nani vur Nani. Hayır vurma. Nani. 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 Vur lan.
What a fine save!
Gol. Koydu. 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 Bu be. Helal olsun lan.
It's his responsibility.
Helal olsun lan. <laughs> Anca böyle gol atabilir.
It's definitely an own goal.
It is. You'd like to try and defend him, but he just didn't make up his mind quickly enough there.
Süper.
So away we go at 1-0.
Bir şey yok. Bir şey yok.
And that tackle has got him the ball.
Çok güzel lan.
Nani.
Evet Nani. Olsun. Dönelim şimdi.
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on.
Bravo.
It was a bad ball as it turned out.
Ah! Offside, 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 offside.
The break is definitely on.
Offside. Ah.
He's caught offside.
Ah, ah.
You see what he's trying to do. It's all about the timing of the run.
Acaba mı dedim ama. Ya kısa oyna, gel gel.
Chiellini.
Kapıyordum lan. Şimdi kaptım. Haydi Eto. Vurayım mı lan? Haha, vurmayacağım. Seni yedim. Güzel.
Throw to come up now after the ball's gone out.
Güzel, sorun yok. Evet.
Cavanda.
O ne lan?
Referee has awarded this free kick.
Faulmüş. Güzel. Kart yok mu hoca? Görmedim ama kesin vardır. Evet. Ah.
Very good intercepting play there.
Yapmayın lan. Aha. Nani vur. Nani!
Off target.
Ay ay ay. Ahlar vahlar arasında kaçtı bu pozisyon. Kısa oyna. Oyna oyna.
Modric.
Yersiz bir güven geldi. Şimdi onu alacaklar elimden hemen. Eyvah.
Bale!
Al işte. Al işte ya. Al işte. Adamın bir vuruşu yetiyor abi zaten. Şimdi bir de izlet bize bunu şerefsiz.
The goal for Bale.
Orada Kjaer'ın büyük hatası var abi.
The keeper more than there.
Şuraya bak.
He had no chance.
Bak. Müdahale edeceksin abi o topa.
We go again, 2-1.
Bana bunu anlattırma ya. Arda bir şey yap lan sen de. Çok güzel.
Arda Turan. Could be a yellow card here for that foul.
Offside miymiş? Ha yok, faul. Kart hoca.
A yellow card, Alan.
Yeah, quite right.
Eyvallah, eyvallah. <clears throat> Ne yapalım? Çok güzel.
Turan.
Ver Kavanda'ya. Kavanda'ya portanı. Eto'ya gitti o top.
Eto'o!
Aa, offside'miş. Ulan ne güzel gol olacaktı.
No goal.
Ay ay ay.
Well, consistent there.
Olsun.
He was certain the flag went up straight away.
Bravo lan.
Samuel Eto'o.
Çok güzel, çok güzel. Haydi Arda.
Turan.
Aha. Arda. Faul yok mu?
Chiellini.
Kjaer bu sefer hata yapmadı. Meireles. Nani.
Nani.
Aha, Kjaer yetişti. Bizi şaşırtıyor.
Well, he's caught offside trying to get in behind.
Kjaer offside'miş de koşmamış herif onunla.
He'll say the pass should have come a bit earlier.
Eto'ya gitmedi top. Tabii ki. Tabii ki gitmedi.
Modric. Looking to supply Cristiano Ronaldo.
Cavanda'dan başka kimse yetişemezdi ona. İlk yarının son anları artık.
Ha gitmedi Eto.
Raul Meireles.
Haydi Nani. Haydi Nani. Nani. Penaltı yok mu?
Into the goalkeeper's hands.
Niye vurdum ki ben ona ya?
Didn't really challenge the keeper then.
Uf. Bence oynayabileceğimiz en iyi oyunlardan birini oynadık yani böyle bir takıma karşı. Sorun yok, devam. Sneijder'i 60'ta falan çıkaracağız.
So it is time now for the start of the second half.
O arada maçtan kaçmaya çıkmaya karar vermezsek.
Wasteful pass, unforced error really.
Ah Mehmet Topal, ah ah, kontrol etmişsin topu. Niye tekrar veriyorsun? Yapma işte, yapma yapma. Huu.
Nani.
Bravo.
Is Eto'o.
Bravo Eto. Bravo Eto. Olsun. Benim açımdan sorun yok. Daha ne yapacaksın?
Bay. This is how they love to play on the break.
Bravo.
Ronaldo! Here's a chance, the goalkeeper exposed.
Bravo Muslera. İyi ki çıkmışım lan. Eyvallah. Ah Arda ah. Ronaldo'ya karşı yapma bunları.
Change of possession here.
Oynadın sen Ronaldo'ya karşı. Biliyor olman lazım. Bravo Ronaldo. İşte böyle şaşırtırlar adam oğlum.
Cavanda.
Evet sakin. Eto'o'nun önüne. Eto'dan. Yok mu faul orada?
Quite clearly a free kick.
Oradan vuracağım anasını satayım. Öyle o kadar şansım yok yani. Çok güzel. Dönemedik. Caner'in önüne. Caner çevirebilse. İşten bile değil gol.
That's a very good tackle, but it's led to a corner.
Ama bu gol olacak şimdi. İzliyoruz. Kjaer atacak. Nani. Mehmet Topal'a gelmedi.
They got it away from the danger.
Sneijder. Wesley Sneijder vuramadı. İstediği gibi vuramadı diyelim.
Lacazette. Pogba.
Bravo, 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 bravo. Bu kadar olur.
Topal. That's a good challenge between the two of them there.
Of, yoruldum lan.
Nani. Attacking now.
Çok güzel.
Easy interception.
Aa gitti zannettim ben ya.
Because the pass wasn't really a very thoughtful one.
Gitti zannettim. Caner'e bakıyordum artık ya.
Cristiano Ronaldo. Lacazette. Oh, he's through.
Ah işte çok basit oldu. Aşırt aşırt.
Lacazette! Another very good save.
Şerefsiz aşırt.
Didn't get away from the ball either.
Ya böyle kadro kurunca da nasıl keyif alıyor bunlar bilmiyorum ya. Kavanda haydi abi. Haydi Kavanda.
Gareth Bale.
Bastım. Bastım pasa ben.
That's very good defending.
Bende.
And the player had nowhere to go.
Oyuncu değişikliği lazım. Oyuncu değişikliği lazım. Sneijder'i çıkaracağız. Mecbur. Onun yerine Selçuk İnan. Arda'yı çıkarıp yerine Gökhan Töre. Haydi bakalım. Gökhan hemen aldı topu.
Goes out wide again.
Abi böyle <laughs>
Gareth Bale.
Aa! Bak. Ne yapıyorsunuz oğlum? Evet güzel.
Nani. Well, it was easy on the eye, but in the end, he loses his defend against.
Ya bizim hiç geçme şansımız yok ya. Çalım şansımız yok yani.
Yeah. Raul Meireles.
Bak. Bak bak bak.
Now he's lost the ball.
Yapmayın ya, yapmayın. O topu nasıl kapamadık peki?
Passed it up. Pogba!
Oh, well saved.
Of, ne kadar yorucu bir maç lan bu.
Now got a corner.
Eyvah.
Lacazette! And full extension, the goalkeeper makes the save.
Allah Allah.
That will be another corner.
Kısa oynayacak bu sefer. Kısa oynayacaksın, oyna işte. Ya hadi ya, öf. Ne sevimsiz bir adamsın sen ya. Vur anasını satayım, vur.
Shot from here. And he's tried his luck, but over the crossbar by a lot.
Kısa oynasan kaparlar. Uzun oynasan kafa topunu kazanamıyorsun.
Oh, that's a poor shot. I think he's just lost his head, his composure at the vital moment there from that corner.
İki ucu boklu ya. Meireles alabilir mi onu?
It's a good ball, it could be in.
Aldı. Al.
Well, he's got the ball.
Aa!
Ben up.
Ya Kjaer bari vücudunu koy ya. Bir işe yara be.
Lacazette! Wonderful save.
Muslera'nın 23. kurtarışı. Bravo Muslera.
Time for another corner. It's interesting the corner count to this point.
Kjaer onu da alamaz şimdi. Aldı. Yürü Kjaer. Helal olsun sana kardeşim. Ne yapacağız? Bir şey çıkabilir oradan. Bak oradan bir şey çıkabilir. Hala çıkabilir. Çıkmadı. Ne oluyor lan? Şerefsiz. Çıkaracağım Eto'yu. Eto'o'nun yerine forvette oynayabilecek kim var? Ya zor bir karar. Şeşu'yu bir alalım. Oynasın bakalım. Deneyelim oradan anasını satayım. Ne yapayım? Ulan tam kapacaktım topu, herif şimdi gol atacak bak. Çıkmamı sağlamaya çalışıyor şu anda. Çıkmayacağım. Böyle bir kadroya karşı bir farklı gerideyim. Kötü mü?
Ben Arfa.
Ha, kapmışım lan.
Caner Erkin. Substitute coming up for the away team.
Güzel. Gökhan yürü abi. Gökhan yürü abi. Ah, çok gittik.
A heavy touch, the opposition can take the ball away.
Ulan nasıl gitti o top? Bravo.
Mehmet çok kötüsün bugün abi. O ne lan?
So hard the team to be in front here, and that's been recognised by the supporters.
Oğlum olacak iş değil.
Yeah, I think they've recognised that it's not been a really good performance, but still a bit of work to do.
Böyle bir hata görmedim yani.
Ben Arfa! Oh, saved by the goalkeeper at full stretch.
Ya böyle bir şey olamaz. Belki gol yapacağız. Bir şeyler yapacağız orada.
Keep conceding these corners.
Gittik adamlara pas verdik ya.
So let's have a look at the possession stats on the screen now.
Ayıp denen bir şey var ya.
Yeah, very close. I think we could probably that not much.
Bu ne ya? Bu da zaman geçireceğim diye yani.
Now the shot! Terrific stop!
Öf! Öf!
That's all they can do at the moment, concede the corners.
Kısa oyna kısa. Faul verecek hakem şimdi.
Superb individual skill.
Oh, see you later.
The shot's on! He's just reached it, the goalkeeper.
Şeşu yeni girdi. Haydi Şeşu. Ne yapsın adam? Kaleci çıkmış lan. Kaleci değilmiş o. Ulan kaleci zannettim vurdum.
Oh, what a miss.
Bir adam daha varmış ya.
It's been the equaliser.
And he knows it too, doesn't he?
Ha, gitmeye çalışsak da gidemeyecektik zaten boşver.
Look at his expression. He'll just be praying he gets another chance to make amends.
Kendimi kaybettim yorgunluktan ya. Şeşu. Atıf Şeşu.
Mark his man here. Able to make good interception.
Ulan sanki olabilecek gibi ama her anda yiyebilirsin işte. Bravo.
Nimble footwork from the player there over the opponent's end.
Gökhan Töre geliyor şimdi. Yeni bir oyuncu her şeyi yapabilir. Gökhan Töre yürü. Yürü Gökhan. Çok güzel. Devam devam. Hızlı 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 hızlı. Kavanda gel top al. Kavanda gel top al. Kavanda haydi.
Cavanda. There's going to be a minimum of 3 minutes to be played of added time.
Ronaldo, Semih Kaya senden o topu alacak kardeşim. Kusura bakma.
This is a chance for an extra goal from this corner in the final minutes of the game.
Evet bu kadarmış.
Lacazette!
Ya bu kadar basit yani, Allah kahretmesin ya.
A goal for Lacazette. And the keeper's got no chance because he's hit it so hard to his right.
3-1 the scoreline as we restart the game.
Of. Yenebilir miydik? Çok küçük bir ihtimalle yenebilirdik. Ne yapalım? Elimizden bu kadarı geldi. Yapacak bir şey yok. İkinci maçta görüşürüz arkadaşlar. Haydi bakalım. İkinci maçta Who Cares? Kim Takar isimli kardeşimize karşı oynayacağız. Şunu da çıkalım bari. Arda'nın yerine Gökhan Töre'yi oynatıyorum sağ kanatta. Bakalım nasıl bir kadro. Kim Takar'ın kadrosu nasılmış?
Bu kadar zıt olur. Kalede Karcamarskars var lan. Osmanlı'ya gitti ya. Eski Antepli oyuncu. Hadi bakalım. Böyle adamlar genelde şey yapıyor. Kimyası 43 falan. Kendi kalesine gol atıyor, bırakıyor. Bir taktik var ama çözemedim. Onu arkadaşlar yorumda yazarsa sevinirim.
Teams hate losing two in a row, and that, of course, will apply to this side if they get beaten here.
Hadi bakalım.
So a lot of incentive to do better than in that last defeat.
Evet, bu da onlardan.
Oh, without question, they would have had a few influences to the...
Onlardan. Benim gol atmamı bekleyecek şimdi. Evet ya, niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya? Evet, neymiş? Boroda. Bristol Stanley. Herhalde İngiliz bir kardeşimiz. Hadi bakalım. Football Manager'ın sponsor olduğu bir forması var. Eyvallah, sevdim. Bakalım kadrosu az önceki gibi mi? Yoksa... Ah, bu da onlardan.
It's been a hard week of training since that last game where they were beaten, and we'll see whether that pays off now.
Yeah, I thought one or two of their more important players didn't perform.
Bakalım. Evet. Ya arkadaşlar, FIFA 16'nın da boku çıkmış yani. Resmi olarak boku çıkmış artık. Birinci klasmanda da bunlar oluyorsa benden bu kadar. Umarım tadımız kaçmaz. 20 beğeni falan gelir. Aboneler artar da ben de yeni video çekmek isterim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. O ilk maçta yenebilirdik sanki. Ya.